Bir taneniz bir kazma kazma kürek bir şey alıp gelsenize şey, sahile.
Hmm.
Hmm, düşünmesi lazım Ali'nin.
Güzel teklif.
Ali'nin şu an düşünmesi lazım. Ali'nin düşünme saati geldi. Üf lan ne taş varmış ha Emre abi de. <clears throat>
Artık yok.
Artık yok. <laughs> Çok kötüsün.
Lan ben mi kötüyüm? Sen aldın gittin.
<laughs> Ben öyle bir insan mıyım? Beni öyle mi tanıyorsun?
Yok arkadaşlar ben bu saat bundan sonra bireysel oyun oynayacağım.
Ya senden bir taşını aldık diye hemen kızma be abi bize. Ya.
Ya bir de evlerin arasına duvar örmüş onlar.
Dur be oğlum. Sinyal yapma.
Hayır. Yolumuz kapandı bedava, onu üzülüyorum.
Ben gayet mutluyum yaptıklarımla, sen kendine bak.
Oğlum ben halk, halk evi için size iki yüz tane odun dedim. yüz tane taş dedim.
Abi ben evet yüz taş sende vardı abi.
Abi odun kalmadı ki memlekette.
İşte bende olması değil.
Hala hala var ama abi. <coughs> O konuda anlaşabiliriz. Hala e, yüz tane taşın var yani.
Var mı?
Harbi o kadar odun da ne yaptınız? Ağaç bırakmadınız piyasada. Lan kesip satıyor musunuz oğlum odunları?
Nasıl? Biraz abi.
Bak onu hiç de denememiştim. Onu bir deneyeyim.
Bak biraz dedi ya. Yapmış adam gerçekten helal olsun.
Sattım abi, ne yalan mı söyleyeceğim?
Oyun başında ben de yaptım da yani.
Oğlum ben size dedim ki bak parası kaldığınızda hiçbir yapacak bir iş bulmadığınızda falan balık tut.
Oyunun başı. Abi niye baştan söylemiyorsun?
Yani o zaman ben yedi yirmi dört balık tutmam lazım.
<laughs> Harbiden ha. Ben balığa mı gitsem ya? Balığa gideyim para toplayayım bari ya. Böyle olmayacak çünkü. Emre abi bir tık haklı.
Hayır odunun bir getirisi
Enerjini fulle öyle git. Bir saattir bir şeyler yapıyorsun orada.
yani odunun bir getirisi falan da yok maddi olarak. Balıktan daha iyi para kazanırsın.
Abi Jeot'tan ne geliyor?
Jeot'tan değişik değişebilir yani ne çıkacağı belli değil. Yani kesin bu gelir diyemem.
Kesin bu gelir. Ben derim.
Ne gelir Ali? Mesela ana bana biraz açar mısın?
İşte kesin bu gelir. İşte bu. Emre abi diyemem dedi, ben de dedim. Emre abi diyemez ama ben derim yani, anlıyor musun?
Em- Emre abi. Abi Ali Ali bozulmuş abi.
Kıskanma köpek.
<laughs> Özür dilerim Ali, pardon.
Bir daha olmasın.
Böyle arada gözlerim gidiyor ama dur bakalım. Hı. Ben galiba çok büyük sağlık sorunlarıyla baş edeceğim ha ileride. Göz möz kalmamıştır arkadaşlar. <coughs>
İyi Balıklar balıklar balıklar. Ha oğlum bal
Neyse çar şurada yatsın, ben de Instagram'da takılayım.
Şunları iyi bir topla.
<laughs>
Ne oluyor be?
Emre abi hayata tutunmaya çalışıyor sanırım.
Evet, onun için çok zor e, zamanlar arkadaşlar gerçekten. Çok değerli bir abimiz kendisi. E bu salak lan bu karakter. Ben sağa vuruyorum, o sola vuruyor. Eğim meyim yok bu salakta.
Ay seni gibi. Gelsene oğlum. Okla. Neyse en azından menbaayı kuruttuk.
Ali lan. Eşyaları buraya mı geçsek ya? Gerçi bunlar da büyüdü şimdi ama neyse. Aa, çilekler olmuş Ali. Yo, olmamış daha. Senin çilekler ne durumda Ali?
Yatıyorum.
Senin çilekler ne durumda?
Yatıyorum, balığa gideceğim.
Daha olmamış. <clears throat>
Daha vakti var moruk ya. Onların yetişmesi lazım ki bize para gelsin.
Ben de biraz dinleneyim güneş.
Ağaca öleceğiz yoksa burada.
Sorma ya, bayağı kötü durumdayız ha.
Oğlum sen geçen daha patatesten parayı bulmadın mı? Nereye harcadın o parayı?
altı yüz yetmiş lira param var abi.
Daha ne istiyorsun?
Az.
Git onlara tohum alsan oğlum.
Harbiden lan, doğru diyorsun. Hiç beynim o kadar da çalışmıyor galiba.
Bu saatte bir şey alamazsın da.
Evet.
Doğru.
Yatsak hemen sabah olsa olmuyor mu ya?
Olmuyor. Ben, ben balıktayım şu an. Yatamam.
Ay, hayda ya arkadaş.
Para lazım.
Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ali.
Emre bu bitki, şey, bitkilerdeki meyveleri toplayabiliyoruz mu?
Evet.
Tamam.
Açıklayıcı bence.
Hoppa cep.
<laughs> Cep.
Dayıların bahçeye daldım.
Şimdi kafamda bir soru var işareti olarak.
Abi bu ne? yedi yirmi dört yosun çekiyorum.
Tamam.
Nerede balık tutmaya çalışıyor?
Burada.
Gel gel.
Bu sen değil misin abi?
Gel.
İlla iskeleye mi gideceğiz?
Ne eskilisi lan?
O ne?
Lan ne gösterdin adama?
Ha sahilmiş. E illa buradayız yani.
Hala duruyor mu lan o kabarcık? Bak şurada kabarcıklar var, görüyor musun? Sağda. Ali.
Görüyorum abi, bir dakika.
O kabarcıkları at oltanı. Heh, tamam orada tak.
Bu çiftlik küçük mü oldu ya, bilemedim ama neyse.
Evet. Gene yosun çekmem şoku.
<laughs> Ya gelseniz artık, gece oldu ya. Ben bu Emre abi şimdi dızlayacağım ha. Bahane arıyorum. Neyse en azından satacak bir şeyler bulayım bari. Of ulan ne çok şey var ya burada. Ali lan.
Ali saat on bir haberin olsun.
Ali satacak ne var ya?
Tamam şunu da, şunu da çekeyim de anca eve varırım zaten.
Bu sandıklar birleşti mi Ali? Yan yana.
Neyse baba yosuna doydum zaten, kaçıyorum.
Bak o kabarcıkların olayı hani orada balık var.
He.
Hani bol bol demek.
<laughs> Yalan abi, onlar inanma öyle şeylere. Bunlar hep dolandırıcıların, siyonistlerin oyunu yani.
<laughs> Başladı gene. Nasıl bir Siyonist'ten bahsediyoruz burada Ali'cim?
Kardeşim konuşmayalım şimdi haklarında. Her yerde du- kulakları var, duyuyorlar.
Diyorsun.
Yani işte aramızda bir siyonist olabilir yani.
Bu kim? Bu kim lan? Şapkalı biri geldi buraya.
Kardeşim evime sokma, hırsız olabilir.
Benim oğlum. Yatın hadi yat. Saat on iki geçti hadi.
Tabii abi hemen.
Tamam abi, iyi geceler hepinize. Ben gidiyorum.
Evet.
Ya abi saat daha on bir yeni geçmiş.
Yat artık Ali.
Yatacağım işte, salmıyorsunuz ki.
Ya koltuğum yok, kendimi çok rahatsız hissediyorum ya. <laughs> Şu an triplerdeyim.
Ali sen bunu niye uyardın ya?
Ne abi?
Ya bak görüyor musun ne kadar kötü kötü niyetli bir insan.
Yani niye uyardın?
Abi niye uyarmayayım? Bedava beş yüz altı yüz lira parası gidecek.
Vallahi iyi oldu ama Ali.
Gitsin. Bırak boş ver.
Hatta yedi yüz lira gidiyordu bedava. Az para değil abi, bir prim parası.
Kral altı ay taksitle üç bin yüz liraya geldi.
Uğraşırdık.
üç bin yüz otuz liraya geldi. beş yüz lira cep. <laughs> üç yüz seksen sekiz lira daha. Uf, Allah'ım yarabbim, paraya para demiyorum. Artık ne sattıysam artık.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Yeni...
Gelin.
Ay ne güzel. Bunlar olmuş mu? Koparayım.
Ha. Siz niye korudunuz ya?
<laughs> Ay çok üzüldüm. Ya bu çilekler ne zaman olacak ya? Ay bayılıyorum şu şeye. Yaz, ya bahar esintisine. Kış geliyor mu abi? Kar yağacak mı oyunda hiç?
Evet.
Of çok iyi. Her yeri beyaz göreceğiz yani. Çok zevkliymiş lan. Ben bayağı beğendim ha bu işi. Öncelikle kendime bir don almaya gidiyorum.
Aylardır don almanı bekliyoruz zaten.
<laughs> Ama nereden alacağım bilmiyorum. Market. Hal Halveki bilinmiyor. Marangoz. Başkanın köşkü.
Emre abi sen hala korkuluk yapmamışsın, haberin olsun.
Biliyorum, yok yapmayacağım ya.
Abi sana niye dadanmıyor bu kuşlar?
Kork.
Ne bileyim, sizin tarlaları daha çok sevilir herhalde.
Benim tarlada hiç kuş olmuyor genelde. Ali yukarıya yaptığım tarlayı
Emre abi de hiç eksilmiyor. Yani hiçbir şey yok bu arada.
şimdi şi, şimdi ne şimdi ne yapacağız biliyor musun Ali?
Hiç koruma yok.
Yu-
Ya benimkiler de kurudu ya. iki üç tane tarlada.
Kime ne anlatıyorum ya ben?
Ne? Anlat koçum.
Yukarıdaki tarlaya beraber şeyi gömeceğiz. Eşya gömeceğiz.
Şey mi?
Eşya. Yani ben patatesin iyi para verdiğini bildiğim için saat dokuzda açılıyormuş.
Oo.
Daha var.
Ben o zaman şey yaparım ya. Bir tur bir tur, bir tur balık yapıştırayım, ondan sonra şey yapabilirim.
Gel istiyor.
Param yok çünkü doğru düzgün.
Tamam, soldakini ben dolduracağım, sağdakini sen doldur. Oraya patates ekelim. Aynısından bir tane de aşağı yapayım. Tamam mı? Hemen altına. Böyle güzel bir tane.
Ne olmadı acaba?
Ulan buraya yaptığın tarla kurumuş ki komple.
O tarlayı sökeceğiz, rahat ol. Onları sökeceğiz. Artık onlarla işimiz yok. Güzel tarlalar yapacağız. Büyük tarlalar yapacağız. Atıyorum, atıyorum yukarıdaki tarlaları patates ekeriz. Sen gidersin biraz şey toplarsın balık. Ben de gelirim balık toplamaya.
Oğlum ondan bahsetmiyorum. Yeni yaptığın tarla kurumuş, onu diyorum.
Kurusun, çok da umurumda. Param var şu anda. Patates ekeceğim.
Parayı bulunca uzat.
Ha, saat dokuz oldu, tamam. dokuzu bekliyordum ben de girmek için.
Sen gideyim senin şu aşağıdaki tarlayı sulayayım da bari yarına belki yetişir bunlar, toplarsın.
Aynen aynen, o çilekler özellikle. Şimdi bu patates bayağı para veriyor. Karnaba yani karnabahar tohumu ne kadar veriyor bilmiyorum. Fasulye bir daha çıkıyor demiştin değil mi abi?
Evet.
Ee, o zaman
Karnabahar tek seferde güzel para veriyor diye hatırlıyorum. Yüzde yüz emin değilim ama.
patates iyi para veriyordu. Bayağı verdi çünkü. Şimdi bak bin küsür liram var. Ya fasulye alacağım ya patates. Patates alırsam çok iyi para kaldıracağım. Ondan eminim. Ama fasulyede ne kadar alırım bilmiyorum işte. Ne diyorsun fasulye konusunda? Fasulye mi patates?
Moruk bas.
Sürelerine göre karar ver.
He?
Sürelerine göre karar ver.
Diyor ki <clears throat> baharda ekilir, altı günde yetişir. Hasat sırasında birden çok ürün verme olasılığı sa- e, sahiptir diyor.
Tamam.
E, bu da baharda ekilir, on günde yetişir ve sonrasında yetişmeye devam eder. Sırıkta yetişir diyor.
on gün biraz sıkıntı.
Çok işte. Ne oldu?
Ne oldu?
Evet, bir şey oldu.
Evet, izliyoruz.
Evet.
Yani
Skip basmayacağım bu sefer, Emre abi izleyeceğim.
ben de. Payır'ın dükkanına hoş geldin.
Pirin dükkanına hoş geldin. Hadi bakalım Ozan.
Buyur abi. Sen sen de sen.
Yok.
Yok sen de. Allah Allah Allah'ını seversen ya.
Yok yok vallahi vallahi olmaz yok.
Tamam hadi.
Yok olmaz hadi.
Tamam bakacağım hadi. Biri geldi. Kim lan bu?
Dolandırıcı abi bu. Bununla kesin anlaşalım.
Aynen.
Bu sefer haklısın ya.
Belli belliydi zaten. Allah Morris ya kahve ehem mi? Ehem. Herkes de adama baktı. Gelin ve alın millet. Neyi alalım lan?
Okumaya devam et.
Skip dedim ben tarlamla uğraşacağım.
Jo, Jo, Joja Mart'tan yapacağınız alışverişlerde yüzde elli indirim.
Sizinle uğraşamam.
Aa, yüzde elli indirim kuponu varmış. yüzde elli mi? Evet. Alıcı var mı? Herkes toplandı adam başına ya.
Oğlum yüzde elli indirim diyor adam yarı yarıya.
Yani o iyi ki almamışım lan patatesi.
<laughs>
<laughs> Ama bu fiyatları inemem. Hiç kazanç sağlamamış olurum. E ne olacak yani? Bu dayı bizi bitirecek belli ya. Sadık müşterilerinizi bu şekilde kaybetmek bu senin için zor olmalı. Onları kim suçlayabilir ki? J- e, Joja ne ya? Şirketi daha iyi bir seçim sonuçta. Evet. Yakında tüm kasaba bunu anlayacak. Ya üf. Dayı biz.
Emre abi, bu otobüs nereye gidiyor? Ben buna bineyim.
Şimdi senin pavyonunu sikeceğim ha.
Şu anda binemezsin.
Siktir git artık buradan dayı.
Deneyeceğim.
Tamam.
Deneyebilirsin ama bilemezsin yani şu an.
Abi ben patates alıyorum ya.
Yani binilmiyormuş harbiden abi. En azından denemiş oldum.
Peki bir Peki bizim ne kadar günümüz var? Ben bu patatesi ekersem ne olacak? Bana onu söyleyin. Ne kadar gün sonra biz bahardan çıkacağız?
Oğlum on güne yetişir diyor. on sekizi yirmi sekizi. Yani bir tur sadece hasat yaparsın.
Ha, ama o zaman bahar alsam daha iyi. Şey, patates alsam daha iyi.
Heh.
Patatesden parayı kırarım ya.
Yani patates al bence de.
yirmi bir tane, hadi hayırlı işler. Dayı sağ ol. Hala don almadım kendime yine beş kuruş. sekiz dolarla geziyorum. sekiz gaymeyle. Kız bu ara, bu zaman bu size yüz vermeyeceğim. Zengin olayım öyle geleceğim hepinize. Bekleyin.
Yani önce bir kılığını kıyafetini düzelt de.
Vuracağım kırbacı sonra hepinize.
Önce götüne bir don giy.
üç tane karı alacağım. <laughs> Oluyor mu abi böyle?
Olmuyor kardeşim.
Öf be, olmadı. Bak şu an beni üzdü. Bu beni biraz üzdü. Ali ben bu
Biz medeni kanunlara bağlı bir köyüz.
ya neyin medenisi abi ya? Ne medenisi? Medeniyet mi kalmış?
Medeniyet dediğin tek dişisi kalmış bir canavar abi.
Aynen abi. Ali bazen saçmalıyor abi de takma, tamam mı? Tamam de geç. Ali lan patates az almışım ya. yirmi tane ben burayı doldurur sanmıştım.
Bu ne? Birinin karavanını buldum ben burada. Bir tane keriz.
Ya o, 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 o da ya Penny'yi bırak be.
Uh, Penny buradaymış.
Benim manita o.
Oğlum artık seni terk etti hediyesi. Bok gibi hediye vermiş diyor. Bak şimdi söyleniyor bana.
Vallahi mi öyle mi diyor? Ona de ki kaşarlık yapmasın, oraya gelirsem onu var ya.
Ha.
O zaman
Pardon, özür dilerim. Ama arkamdan konuşuyor abi. Bir kere de ona bir şey de. Hep ben hep ben.
oğlum senin sorunun kullandığın kelimeler.
Pardon, özür dilerim.
Yani o sana öyle mi demiş yani?
Dememiş mi, ne demiş?
Şimdi konuş kullandırtma bana da o kelimeyi.
<laughs> Daha kötü bir şey söylemiş. Bu insanlıktan nasibini almamış. Oğlum sen otuz yedi tane sende şey varmış. Ali be. Arkadaşlık bunu gerektirir Ali. Gübreleme, gübrelemelerini kullanıyorum.
Ne oldu dayı? Ha kullan kullan, sıkıntı yok.
<laughs> Zaten sıkıntı olmayacağını bildiğimden kullandım.
Gençler son iş günü ha. Kaçıyor, kaçacağım ben. Ona göre.
Son kaç gün?
Bugün işte son gün. Gece oldu mu iptal. Bitti. Finish.
He. Biz de, biz de ufaktan uzarız ya. Ben kaç saattir yayın yapıyorum? dört saat oldu. Ali sen ne diyorsun? Ali gerçi daha şey yap. Yayını kapatırız da.
Ayıp size be.
Yayını kapatırız.
Hemen satıyorsunuz beni. Daha yeni geldim üç gündür.
Hayır. Ben gitmeyeceğim de sadece yayını kapatacağım. Yoruldum. Bu da bir bel...
Bir moruk gidin, ben tek başıma burada bir başıma takılırım.
Hadi bakalım hayırlı işler. Ben şimdi bu dayıyı alayım, o yukarıya atayım bunu.
Oğlum burada uzun saçlı birini gördüm, erkekmiş ya.
Ya işte böyle oluyor.
Fake yedim, ağır fake yedim yani, canım sıkkın.
Vay arkadaş, ben bunu nasıl kıracağım ya? Kırarken yanlışlıkla çiçeğe zarar verdim. Ali. Korkuluklarını alacağım.
Ha?
Gerçi seninkilere karışmayayım şimdi, dursunlar. Bana kızarsın.
<coughs>
Lan.
Şimdi orayı da çok kapatasım yok. Aslında mesela böyle yapsam. Hani bunu da buraya bıraksam. Hı. Böyle bunlar burayı korur gibime geliyor. Galiba yavaştan kör oluyorum.
Ne alakalı?
Gözlerim gidiyor o yüzden. Şurada birazcık dinleneyim. O arada YouTube'u kapatayım. Ve Twitch'i de sonlandırayım. Yavaş yavaş ben artık yoruldum. Birazcık normal. Ulan ne diyeceğimi de unuttum ya. <laughs>
Kayıp baltayı da buldum. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne serüvenler, ne insanlar, kimlerle kimlerle tanıştık, kimlerle kimlerle karşılaştık. En son bir dayı geldi, yüzde elli indirim dedi, çıktı gitti. Ama ona sonra göstereceğim gününü. O sonra görecek gününü. Geldiniz, katıldığınız, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Balık buldum da abi. Şey galiba.
Afiyet.
Hamsi.
O piştir piş.
Gürcü hamsi.
<laughs> Ya bir dakika.
Zor çektim.
Kapatıyorum şurada videoyu, dur. Arkadaşlar gelip gel gelmeyen herkese çok teşekkür ederim. İzlediğiniz desteklerinizi kanalımıza abone olarak e, sağlayabilirsiniz. İzleyerek destek olabilirsiniz. Gözlerden anlıyorsunuz. Artık biz kaçar. Hadi Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.